Torosların en önemli sorunu nedir?
Vallahi altyapıdır. Ondan sonra işte yol şeydir. Başka bir sorunu yok yani. Her şey bekliyoruz yani. Sosyal yardım bekliyoruz. Her şey bekliyoruz yani. İşçiyiz yani.
Sorunu yok ki Torosların.
Seviyorsunuz Torosları.
Seviyorum tabii. Toroslarda sorun olur mu ya?
Çevre, park, duvarlardaki yazı, kavşaklar, ne bileyim daha önemli ne olabilir? Serviste, yolların trafiği.
Toroslar'da en büyük hizmet nedir biliyor musun? Şu anki belediye başkanı hiçbir çevresine en basit şu Osmaniye yan tarafı. Ben Tozkoparan'da oturuyorum. Kesinlikle bir altyapı veyahut da bir çevre. Yenişehir'e gidiyorum, ben utanıyorum ya. Ablam Yenişehir'de oturuyor. Her taraf gelişmiş, park, bahçe vesaire. Bizim bura daha köy. Köy yani. Ben müteahhit getireyim dedim. Bir beton şirketinde çalışıyor. Komşularım ne diyor? Ben daha fazla alırım, ben daha az fazla alırım diyor. Aç gözlülük. Ama belediye başkanı oturup Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa davransa, şuraya bir hizmet verse, burada binalaşmayı nerede görüyorsunuz? Cadde üstünde. Yan tarafa girin bakayım, arka tarafa girin bakayım. Gecekondu. Ha, hepsi yıkılsın demiyorum ben. Eski binalar, bunun gibi eski binalar yıkılsın demiyorum. Ama binaları yenilerseniz, Hatay'da ne yaşadık? Deprem. Düzgün yapılaşma olmadığı için. Şu anki Mersin'de Allah göstermesin öyle bir şey olsa var ya, Toroslar, Tozkoparan veyahut da şu Selçuklar komple yıkılacak.
Etrafı korumak. Öncelikle park sorunu, ondan sonra yolları, ne bileyim bazı şeyleri yapması lazım.
Toroslar çok güzel bir yer. Bazı mahallelerinde yol sokak sorunları var. Onlar da giderilecek bir şeyler yani. O kadar önemli bir sorunu yok Torosların.
Suriyeliler.
İlk beklediğiniz ilk hizmet bu mu o zaman? Bu sorun çözülmesi mi?
Evet, aynen. O da hükümetin sorunu ama inşallah çözer yani.
Altyapısı olsun, temizliği olsun. Bunlarla ilgilenmesi gerekiyor.
Altyapı olacak. Ondan sonra onları yapacak. Mahallelerin aralarına iyi bakacak. İnsanlara iyi davranacak. Hepsi bu. Herkes ben yapacağım diyor da kim yapacak? Herkes ben yapacağım diyor. Yapacağım demese zaten meydana çıkmaz. Ama sonra geldim mi yapmıyorlar. Öyle kalıp gidiyor.
Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm sorunu var. Haricinde daha doğrusu Mersin genelinin sorunu kentsel dönüşüm. Sadece Toroslar için söylemeyeyim. Ben Ankara görmüş, İstanbul görmüş bir bayanım. Şu yola özellikle Mersin'de mesela kaldırım araç koyuyorlar. Kaldırım yaya için, engelli için, hamile için, bebek arabası olan için Yani en büyük sorun yol ve bina kentleşme sorunu haricinde Mersin'in genelinin. O düzeldiği zaman turiste gelir, o düzeldiği zaman emin olun trafikte sıkıntıya düşmez. Bakın Davultepe'de çalışıyorum. Saat 12.30'dan beri araç bekliyorum. Ve bir önceki araç arıza yapmıştı. Buradan Davultepe'ye gideceğim. İndikten sonra belli bir mesafe yürüyeceğim işime gitmek için. Bu trafikte normal şartlarda benim yarım saatte orada olmam gerekirken 1,5, 2, 2,5 saat sürüyor. Trafik sorununu ve kentsel dönüşüm sorununu çözerlerse Mersin çok daha iyi yerlerde olur.